Metabolizmanızı hızlandıracak, yağ yakımınızı kolaylaştıracak bir tarif vereceğim. Sadece iki malzememiz var. Çörek otumuz var, aspir yağımız var. Önce çörek otunu havanda birazcık dövmek istiyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar kullanacağım. Çok fazla kullanmıyorum. Siz dilerseniz çörek otu yağını da kullanabilirsiniz. Ama ben kendi tohumunu kullanmayı tercih ediyorum. Biraz ezdikten sonra daha fazla evinizde ezebilirsiniz. Ben bu kadar ezebildim. Ardından bir çay kaşığı kadar çörek otunun üzerine aspir yağı ilave ediyorum. Aspir yağı doğal CLA içerir. Bu yüzden de yağ yakımına oldukça etkilidir. Hipertansiyon hastaları, hamileler, emzirenler, kronik hastalığı olanlar lütfen aspir yağını kullanmasınlar veya doktorlarına danışarak kullanabilirler. Ne kadar tüketeceğiz? Her sabah aç karnına şu karışımdan yine bir çay kaşığı kadar tüketebilirsiniz. Yalnızca 10 gün boyunca kullanın. Üzerine bir bardak sıcak su içebilirsiniz. Herkese şimdiden şifalar olsun.